Sen niye önüne de öte dön kız? Ondan.
Özgür utanır o. Toprak oynuyor ha. Toprak oraya kumsar geldi ya. Gel dur ya.
Çocuk.
Ya boğazlarını açıyor. Özlem ne gülüyorsun sen?
Arsalarda organik tarım tamamen kendi mesela yiyecek içeceklerimizi işte fasulye, biber, patlıcan, domates bunları tamamen kendimiz organik olarak yetiştiriyoruz. Yani hiçbir gübre falan kullanmıyoruz. Arıda da öyle. Mesela arıyı ben 10 yıldır bu işi yapıyorum. Yani arıda hiçbir ilaç kalıntısı ne bileyim tamamen her şey organik, şeker hiçbir şey tamamen organik olarak yapıyoruz yani. Burada kendi ihtiyacımızı artı şey olarak müşterilere organik olarak satıyoruz yani. İsteyen müşterilere satıyoruz yani. Tamamen hayvan gübresinde yani.
İyi bak efendim.
İyi, hadi
Hadi hocam canım. Kendine iyi bak.
Hadi.
Sonradan yamalt dedin mi? Hanım ölmüş de yenkten evlenmişti.
İkinci evli hesabına girer.
Ben birlik geldik biz barabayız bak. Şimdi siz oradan mı geliyorsunuz? Nereden geliyorsunuz?
Selendi bunlar Selendi ya.
He. Bu çocuk senin mi yoksa mı?
Ya bu Selendi Gazeteci Kemal'in oğlu dedim. Bunlar anam aldı o da var. Selendi o zaman.
Ha.
Başla.
Ünal, Ünal Semiz, Cengiz Semiz, Güllü Semiz. O da hepsi de onlar. Ne yapıyorlar anne? Çalışıyorlar onlar işte.
Tavuk çiftliğinde.
İnşallah selam söyleyeyim onlara. <laughs> Selam götür onlara, selam götür.
Duyacak şimdi burada dedim selam o da.
Evet, seni görecek ekranda.
Torunuma yiğitler dedi.
Geçen sene şeyde Leyla çıktı işte o şeylerden ya.
İşte.
Televizyona.
Bir suç yaptım ben de. Bak. Selendi ne kadar mesela ileri gelenler varsa geldi. Nazaretini alamadı. Böyle nazaretin yarından bakın, kapının yarından. Duruyordum, buyur Ahmet, hemen karakolun kapısına çıktı. Ya bu lafı ettiğim kadar olmadan Allah bin kere razı olsun. <laughs> Bir sarmadılar. Seyahat yapma.
Siz canım seyahati sabahleyin başlarsınız gelmeye. Öğlenden sonra insan seyahate başlar mı ya?
Tavuk köye götürdüm ben sabahleyin.
İşte yani gün biterken bize de bir şeyler kalmıştır diye çıkalım gelelim dedik.
Çoğu yetmişsiniz ben siz. Çoğu yetmişsiniz. Öyle bak kurlar gezdiğiniz zaman bir gönlünüz, gözünüz bir yaylım alır, bir iyi olur. Hadi.
Ayşe bak.
Bunlar kaç kilo gelir?
Vallahi bilmiyorum, bir şey gözünü Ayşe bak.
Ama şimdi benim gözüme göre onlar. İyi mi?
İyi, evet.
Ha?
İyiyim, sen iyi mi?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim.
Ha, hani. Niye böyle olmuyor?